Herkese merhaba. Bu videomuzda stokların fiyatlarını değiştireceğiz. Kısa yollardan fiyat değiştirme fiyat sitesi menüden de bulabilirsiniz. Fiyatını değiştireceğimiz ürün grubunu buluyoruz. Dilersek bütün stoklara da yapabiliriz burayı seçmeden. Ben gıda grubunu değiştireceğim. Bu manav da olabilir. İşlemler butonundan manuel fiyat değiştirme butonuna basıyorum. Buna hiçbir şey demeden tamam diyorum. Açılan sayfada eski fiyat ve yeni fiyat iki sütunum var. Yeni fiyat sütununa fiyatlarımı yazıyorum. Bunları yaptıktan sonra uygula butonuna basıyorum. Bana başlansın mı diyor fiyat değiştirme işlemine. Evet diyorum. Bu ekranda evet diyorum. İşlem tamamlandı. Gördüğünüz üzere fiyatlar değişti. Şimdi sıra geldi bu fiyatını değiştirdiğimiz ürünlerin etiketini yazmaya. Bu yöntemde sadece belirli bir tarihte, bugün de olabilir, sadece fiyatını değiştirdiğimiz ürünlerin etiketini yazmak istiyoruz. İlgili menüden de ulaşabiliriz. Açılan stok tanımlar seri etiket modülünden yani grubumu seçebilirim. Bu bana kalmış. Hiç seçmeden bütün ürünlerin etiketini yazacaksam eğer seçim yapmıyorum. Filtre ikiye gelip satış fiyatı değişenler fiyat no biri seçiyorum. Hangi tarihte fiyatı değişmişse başlangıç veya bitiş tarihini seçiyorum. Bitiş bugüne kadar olanları istediğim için ona karışmıyorum. Ara butonuna basıyorum. Sadece bugün için fiyatı değiştirdiğim ürünler geliyor karşıma. Burada dört tane buton var. Üstteki seçili satırı atar sağa. Onun altındaki de teker teker siler. O çoklu e, ok işareti butonları da ekranda gördüğünüz bütün ürünleri sağ tarafa basılacak etiketler tarafına aktarır. Kaçar adet basılacak? Birer adet. Çünkü raf etiketi muhtemelen basıyoruzdur. Sağ tarafa aktardı. üç tane basılacak etiketim var. Ve yazdır butonuna bastıktan sonra bana kaçıncı etiketten başlanacak diyor. Hiç karışmadan OK diyorum. Bana hangi etiket türünü basacağımı söylüyor. Raf etiketi basıyorum. Tamam dedikten sonra artık yazıcıya gönderildi.